2-3 gün önce benim bir araç takasım vardı. Afyon'a gidiyordum. EDS'lere girdim radara. İki tane mesaj geldi EDS'ye girdiniz diye. Ben de normal ceza sandım. Daha sonra ceza makbuzu gelmedi zaten daha şu an. E-Devlet'e girdiğimde cezanın bir tanesi 150.600 olarak geldi. Ben şaşırdım yani, başta inanmadım. Herhalde yanlışlık var sandım. 15.000 olarak okudum. Arkadaşım yok dedi, gerçek dedi, 150 bin yazıyor. Ondan sonra ben bunu sosyal medyada paylaştım. Hani espri olduğunu düşündüm. Gerçekten de öyle bir ceza yemişim. Daha sonra trafikçi arkadaşlarıma ilettim bunu. Bunun için dedi görüşeceğiz, düşüreceğiz cezayı. O şekilde yani.
Peki daha önce böyle bir
Böyle bir ceza yemedim. Çok ceza yedim ama 5 bin, 10 bin yani. Hiç böyle 150 bin lira ceza yemedim yani. Ben bu cezayı ödeme şansım hiç yok. Ödeyemem yani. 50 bin liralık ticarete gittim. 150 bin lira ceza yedim yani. Ödeme şansım yok bunu. Ha, ödenip itiraz edilip tekrar düşürülebilir veya dediğim gibi bu şekilde itiraz edeceğiz. Cezayı düşürmeye çalışacağız yani. Yani biz yetkililerden bu cezanın silinmesini istiyoruz. Yani benim iki ticaretime bedel. Bu cezayı ödeme şansım yok yani. Ödeyemem.